Değerli meslektaşlarım, 54. sorumuz 3 yıldan beri talasemi nedeniyle desferoksamin tedavisi kullanan 10 yaşında erkek hasta yüksek ateş, günde 8-10 kez ishal yakınmasıyla acil servise getiriliyor. Laboratuvar testlerinde dışkıda lökosit 25, kan lökosit sayısı 25.000 olarak saptanıyor. Yani hastanın lökositozu var. Kan ve dışkı kültürü alınan hastada kan kültüründe gram negatif basil bildiriliyor. Dışkı kültüründe cin agar besiyerinde oksidaz negatif, katalaz pozitif, gram negatif basil saptanıyor. Hastada en olası etken hangisidir? Evet, güzel bir soru değerli meslektaşlarım. Burada doğru seçenek D şıkkı Yersinia enterocolitica. Özellikle desferoksamin kullanan hastalarda özellikle talasemi nedeniyle desferoksamin kullanan hastalarda bakteriyemik seyredebilir. Yine burada cin agar besiyerinde üremesi de bizi Yersinia enterocolitica'ya yönlendiriyor. Yersinia türleri için cin agar seçici bir besiyeriydi. Soruda yine invazif bir ishal tablosunun olması Yersinia enterocolitica enfeksiyonunu düşündürüyor. Evet, desferoksamin kullanımı Yersinia enfeksiyonları için risk faktörüdür. Yersiniyalar sideroforları ile demir artı 2 iyonu tutar. Kan transfüzyonuyla da Yersinia bulaşabilir. Yersinia enterocolitica, Enterobacterales eski adıyla Enterobacteriaceae ailesi üyesi olup oksidazı pozitiftir. Yersiniyalar için cinagar seçici besiyeridir. Campylobacter jejuni ve Vibrio parahaemolyticus oksidaz pozitif olması ile Yersinia ve diğer Enterobacterales ailesi üyelerinden ayrılır. Yersinia enterocolitica soğukta zenginleştirme yöntemiyle artı 4 derecede kültürü yapılabilir. Kesinlikle soru olarak gelecek. Listeria monocytogenes'in soğukta zenginleştirme ile kültürünün yapılması TUS'ta sorulmuş idi.